Adıyaman'da bir çiftçi deneme amaçlı başladığı safran yetiştiriciliğinin 3. yılında 250 gram safran ile 25.000 TL'lik gelir elde edecek. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Genç Çiftçi Projesi kapsamında arı sahibi olan ve kendi kovanlarından elde ettiği balları fuarlarda satmaya başlayan Adıyamanlı çiftçi Mehmet Yaşar Yiğit, 3 yıl önce safran yetiştiriciliğine başladı. Aynı zamanda Adıyaman Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı olan Mehmet Yaşar Yiğit, katıldığı fuarlarda safran satıldığını ve fiyatın yüksek olduğunu görünce deneme amaçlı safran yetiştirmeye başladı. Kendi köyünde safran soğanlarını toprağa gömen Yiğit, ikinci yıl verim almaya başladı. Ürün vermeye başlayan safranları yerinde gören Adıyaman Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Nihat Yılmaz, Mehmet Yaşar Yiğit'ten üretim ile ilgili bilgi aldı. Katıldığı fuarlarda gördüğü safranı 3 yıl önce deneme amaçlı ektiğini belirtti.
Hem arıcı olduğumuz için dedim işte safranı balla buluştururuz. Hem katma değerini yükseltiriz, hem kendi bütçemize faydası olur, hem de Adıyaman ekonomisine bir katkı olur. Getirdim soğanları, 1400 kök soğanı getirdim. Adıyaman'da kendi köyümde oraya ektim. İlk yıl baktım çok güzel oluyor. İlk yıl bir 100 gram safran elde ettim. Bu sene 3. yılımızdır. Bu sene 250 gram bekliyoruz. Bunu bala katıp satıyoruz. Hem bal şifa kaynağıdır hem de safran şifa kaynağıdır. Araştırdığım kadarıyla kilosu 100 bin liraya satılıyormuş.
İçindeki o kırmızı şey mi?
Evet, burada görünen kırmızı antenin değeri büyük. Bunu kurutuyoruz. Bunun kilosu 100 bin liraymış.
Adıyaman Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Nihat Yılmaz ise konuşmasında safran dendiğinde ilk akla gelen dünyanın en pahalı tarım ürünlerinden birisi olmasıdır diye konuştu.
Safran denilince şüphesiz dünyanın en pahalı tarım ürünü olarak ilk akla gelir. Üreticimiz de safran yetiştirmeye karar vermiş. Adıyaman'da ilk denemesini yaptı. Geçen sene de 100 gram ürün elde etti. Bu sene 250 gram ürün elde etmeyi düşünüyor. Topraklarımızda safran yetiştiriciliğinin yapılabileceğine biz de karar verdik bu şekilde, bu denemeler sonucunda. Üreticimizin hikayesi de Genç Çiftçi Projesi'ne 2017 yılında başvuru yapıyor. Genç Çiftçi Projesi kapsamında 50 adet arı kovanı alıyor.
Arıcılık yaparken aklına safranlı bal üretmek geliyor. Fuarlarda falan tabii bunun araştırmasını yapıyor. Çeşitli illerde safran yetiştiriciliği yapan üreticilerimizle görüşüyor. Daha sonra safranlı bala üretmeye karar veriyor ve ürettiği bala safran katarak katma değerini yükseltiyor, kalitesini yükseltiyor, artı bir de gelirini yükseltiyor.